En kısa zamanda bekliyorum o bilgileri.
En kısa zamanda göndereceğiz efendim.
İyi günler. Aa, bu arada buralarda bir kulüp olacaktı. Adı 19'du galiba.
Evet efendim. Hemen aşağı sokakta. Ama orası kapandı ve satıldı sanırım.
Tamam, teşekkürler.
Bunu da muhasebeden gönderdiler Koray Bey.
O muhasebeden gönderdiklerini önce Emir Bey de bir görsün, sonra imzalarız.
Merhaba. Emir Bey burada mı?
Henüz gelmedi.
Burada olduğunu bilmiyordum.
Hoş geldin. Ben hep buralardayım. Emir'le ortağız biz.
Öyle mi? Bana söylemedi. Tebrik ederim. Emir'e geldiğimi söylersin.
Hande. Konuşacak bir şey yok mu?
Var mı?
Hiç mi yok? Anlatmak istediğin, merak ettiğin, hiç. Hiçbir şey yok mu?
Aslında sana göstermek istediğim bir şey var. Gördüğün zaman konuşacak hiçbir şeyimizin olmadığını anlayacaksın. Ben evleniyorum Koray. Nişanlım birkaç gün sonra buraya geliyor.
Mutlu musun?
Çok mutluyum. Neyse. Benim gitmem gerekiyor.